Kıdem tazminatı yükseliyor. Evlenenler askere gidecekler, işten ayrılacaklar, dikkat. İşten kıdem tazminatını alarak ayrılmak isteyenlerin Temmuz ayını beklemesi menfaatlerine olacak. En düşük zamda bile her yıl için ekstra 7 bin lira alabilirsiniz. İşte bilmeniz gerekenler. Temmuz ayı enflasyon verisi açıklandığında kıdem tazminatı tavanı da yükselmiş olacak. Memur maaşlarına gelecek zam oranı kadar kıdem tazminatı artış gösterecek. 5 aylık enflasyon verilerine göre memur ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı %14 seviyesinde. Haziran ayı verilerinin gelmesiyle birlikte %15'in üzerinde memur ve memur emeklisine maaş zammı yapılacağı tahmin ediliyor. Peki şu an kıdem tazminatı tavanı ne kadar? 4857 sayılı İş Kanunu'na tabi olanların kıdem tazminatı tavanı her yıl için 46.655 lira 43 kuruş olarak uygulanıyor. Başka bir deyişle maaşınızın brütü 100.000 lira da olsa her yıl için alacağınız kıdem tazminatı tavanı 46.655 lira 43 kuruşu geçemiyor. Kabaca hesaplamak gerekirse 10 yıl çalışırsanız ve işten çıkarılırsanız alacağınız kıdem tazminatı 466.554 lira 30 kuruş olacak. Peki zamla birlikte kıdem tazminatı tavanı ne olur? Kıdem tazminatı tavanı Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından genelgeyle duyuruluyor. Tahmini olarak %15 memur maaş zammı olduğunu düşünürsek, kıdem tazminatı tavanı 46.655 lira 43 kuruştan 53.653 lira 75 kuruşa yükselmiş olacak. Başka bir deyişle çalışılan her yıl için 7.000 lira civarında ekstra kıdem tazminatı elde edilmiş olacak. İşten kıdem tazminatını alarak ayrılmak isteyenler, Temmuz ayını bekleyerek istifa etmeleri daha doğru bir karar olacak. Böylece çalıştıkları her yıl için ekstradan 7.000 lira fazla kıdem tazminatı elde etmiş olacaklar. Evlenen ve askere gidenlere kıdem tazminatları ödeniyor. Bundan dolayı istifa etmeden önce Temmuz ayını göz önüne alarak istifa edilmesi halinde daha yüksek kıdem tazminatına hak kazanılacak. Evlenen kadınlar, evlenme tarihinden itibaren bir yıl içinde istifa etse de kıdem tazminatına hak kazanıyor.
Kıdem tazminatı almak için işverenin işten çıkarmasını beklemeniz gerekmiyor. İşe giriş tarihi, prim gün sayısı ve çalışma yılı gibi bazı şartları tamamladığınızda kıdem tazminatınızı işverenden talep edebiliyorsunuz. İlk kez sigortalı olduğu tarih 8 Eylül 1999'dan önce olanlar 15 çalışma yılını doldurup 3600 prim gün sayısını tamamladıklarından kendi talepleriyle kıdem tazminatını alıp işten ayrılabilirler. İlk sigortalı olduğu tarih 8 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 arasında olanlar 25 yıl çalışıp 4500 prim günü doldurduklarında kıdem tazminatı alabilirler. Ya da çalışma yılına bakılmaksızın 7000 prim günü doldurduklarında kıdem tazminatı alıp işten ayrılabiliyorlar. İlk sigortalı olduğu tarih 30 Nisan 2008 ile 31 Aralık 2008 arasında olanlar 4600 prim günü doldurduklarında kendi istekleri ile işten ayrılıp tazminata hak kazanıyorlar. İlk SGK'lı olduğu tarih 1 Ocak 2009 ile 31 Aralık 2015 arasında olanlarda her yıl için 100 prim gün eklenmek kaydıyla 4600 ile 5300 arasında prim günü doldurduklarında kıdem tazminatına hak kazanıyorlar. Başka bir deyişle ilk sigortalı olduğu tarih 1 Ocak 2012-31 Aralık 2012 arasında olanlar 4900 gün ile tazminat alabilirler. Ya da ilk sigortalı olduğu tarih 1 Ocak 2015-31 Aralık 2015 tarihi arasında olanlar 5200 prim gününü tamamladıklarında kıdem tazminatı alarak işten ayrılabilir. İlk SGK'lı olduğu tarih 1 Ocak 2016 sonrası olanlarsa 5400 prim günü doldurduklarında kendi istekleriyle ayrılarak kıdem tazminatı alabilecekler. Bu da aralıksız olarak 15 yıl çalışmalarını gerektiriyor. Kıdem tazminatınızı yukarıda belirtilen süreler ve prim günleri doldurulduktan sonra alabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse, A şirketinde son 10 yıldır çalışıyorsunuz ve kıdem tazminatını hak edecek şartları tamamladınız. İş yerinizde 10 yıllık tazminatınızı alarak ayrılabilirsiniz. Sonrasında B şirketinde işe girip 5 yıl çalıştıysanız, oradan da 5 yıllık kıdem tazminatını talep ederek ayrılabilirsiniz. Kıdem tazminatını almak için SGK'ya giderek başvuru yapılıp kıdem tazminatı esas yazısı alınması gerekiyor. Bu yazı işverene verildikten sonra kıdem tazminatının ödenmesi gerekiyor.